Merhabalar, bu video eğitimde MAXQDA üzerinde proje dosyalarımızı yedekleyebileceğimiz opsiyonlardan bahsedeceğiz. Her ne kadar teknoloji işlerimizi kolaylaştırsa da olası problemlerde tüm verilerimizin kaybı da o denli kolay olabilmekte. Bu doğrultuda MAXQDA proje dosyalarınızı herhangi bir problem olması durumunda tekrar ulaşılabilir kılmanız için bir takım opsiyonlar sunmakta. Beraber inceleyelim. Öncelikle üzerinde çalıştığınız proje dosyasını farklı kaydederek bir flash bellekte, harici bir sürücüde veya bir bulut platformunda saklayabilirsiniz. Bunun için giriş sayfası altında yer alan farklı kaydet özelliğini kullanalım. Görüldüğü gibi kayıt penceresi açıldı. Bir hedef klasör belirleyerek proje dosyalarının yedeklerini saklayabilirsiniz. Şimdilik bu klasöre kaydedelim. Proje dosyasının sonuna günün tarihini ekliyorum. Böylece yedek noktalarımı saptayabilirim. Veya bunun yerine adımlarınızı da proje dosyasının sonuna ekleyebilirsiniz. Mesela proje dosyasının isminin sonuna kodlama aşaması, kod birleştirme aşaması, kategorilendirme aşaması veya analiz aşaması gibi kısa hatırlatıcılar da ekleyebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde kaydedelim. Kaydettikten sonra bir uyarı ekranı bizi karşıladı. Burada kaydedilen yeni proje dosyası üzerinden mi yoksa mevcut proje dosyası üzerinden mi çalışmaya devam edeceğimizi soruyor. Bu işlem sadece bir yedekleme olduğu için hayır diyerek mevcut proje dosyası üzerinden çalışmaya devam edeceğim. Siz farklı bir amaçla bu fonksiyonu kullandıysanız evet diyerek yeni oluşan proje dosyasına da gidebilirsiniz. Hayır diyerek kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi kayıt klasörüne giderek neler olmuş görelim. Burada deprem araştırması yirmi yedi sıfır altı iki bin yirmi üç isimli bir proje dosyası oluşturulmuş. Bu proje dosyası daha önce oluşturduğum proje dosyasından bağımsız olarak burada yer almakta. Demek ki proje dosyası başarılı bir şekilde yedeklenmiş. Burada dikkate değer bir hatırlatma yapmak istiyorum. Görüldüğü gibi proje dosyasının sonunda nokta M X yirmi iki uzantısı yer almakta. Bu uzantı proje dosyasının MAXQDA iki bin yirmi iki sürümü ile üretildiğini göstermektedir. Ve bu proje dosyaları tıpkı bir Excel veya Word belgesi gibi kopyalanabilir, e-posta ile paylaşılabilir, harici bir sürücüye kaydedilebilir. Deneme sürümünü dahi kullanıyorsanız proje dosyalarınızı kaybetmediğiniz sürece istediğiniz zaman ve istediğiniz bir bilgisayarda açabilirsiniz. Burada tek hatırlatılması gereken nokta, senkronizasyona açık bir bulut platformu üzerinde MAXQDA proje dosyası çalıştırmak veri kaybına neden olabilmektedir. Bu nedenle böyle bir durumda proje dosyanızı yerel bir klasöre kopyalayarak çalıştırmanızda fayda var. Manuel yedeklemenin yanı sıra MAXQDA proje dosyalarınızı otomatik yedeklemenizi de sağlar. Varsayılan ayarda bir günden uzun süredir MAXQDA tarafından yedeklenmemiş bir projeyi açarsanız MAXQDA bir kopyasını seçili bir klasöre kaydeder ve yedekleme dosyasının adına otomatik olarak bir tarih ve saat etiketi ekler. Bu ayarları değiştirebilir veya otomatik yedeklemeyi durdurabilirsiniz. Bunun için hemen burada yer alan ayarlar düğmesine geliyorum. Açılan pencerede otomatik yedeklemeler sekmesine geliyorum. Buradaki düğme ile otomatik yedeklemeleri durdurabilir veya tekrar açabilirsiniz. Hemen buradan yedekleme periyodunu gün bazında belirleyebilirsiniz. Daha sonra en alttan yedekleme yapılacak klasörü belirleyebilirsiniz. İlgili klasörü açtığımızda geçmiş proje dosyalarının yedeklerini burada görüyoruz. Hemen sonda ilgili yedeklemenin yapıldığı tarih ve saat de yer almakta. Projeleriniz tamamlandıktan sonra güncel halini saklayarak buradaki yedekleri silip diskinizde yer tasarrufu sağlayabilirsiniz. Bu video eğitimde MAXQDA proje dosyalarını yedekleyebileceğimiz opsiyonları görmüş olduk. Bir sonraki video eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın.